Arkadaşlar bugün sizlere şansa tıkla linkini vereceğim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce arkadaşlar lütfen Instagram adresimi takip edin arkadaşlar. Yeni açtım arkadaşlar. Takip edip bütün kampanyalardan haberdar olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok kampanya yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de açıklamada linkini vereceğim. Telegram'dan da aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grup linkini bırakacağım zaten açıklamalara. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an herkese de atacağım. Attım arkadaşlar. Çoğu almış olabilir. Şimdi sileceğim. Çünkü videomu yükleyeceğim. İnsanlar işte onlar zaten izleyerekten adı alabilirler. Arkadaşlar tüm kampanyalar hatta her hata uygun kampanyalar var arkadaşlar. Vodafone, Türk Telekom ve benzeri bütün kampanyalar var. Arkadaşlar bakın isterseniz arkadaşlar link istemeyenler Instagram'da yazsın arkadaşlar. Onlara yollayabilirim. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam burada da var. Ayrıca link almak isteyenler de olabilir arkadaşlar. Ona açıklama linkinde, açıklama kısmında linkini bırakacağım. Bunu istemeyenler arkadaşlar buradan hesabımı takip ederek benden isteyebilirler. Onlara yollarım arkadaşlar. Arkadaşlar benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Benden haber bekleyiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.